Zümrüt Emerald taşı, sadakat, duyarlılık ve aşk taşıdır. Çiftler arasındaki duygusal bağların gelişmesine yardımcı olduğuna inanılır. Geçmiş zamanlardan günümüze zümrüt taşının, bazı fiziksel ve ruhsal rahatsızlıkların tedavisinde faydalı olduğu ve şifalı bir taş olduğu düşünülür. Sadakatin ve aşkın sembolü olan zümrüt taşı, aşk ve güzellik tanrıçası Venüs'ün değerli taşı olarak bilinir. Ayrıca sezgi taşı olarak da bilinir. Zümrüt, elmas, yakut ve safirle birlikte en değerli dört taş arasında yer almaktadır. Kolye, yüzük, küpe, bileklik gibi pek çok takı ve mücevherin yapımında kullanılır. Özellikleri ve faydaları.
Yaydığı yeşil ışık ile
Beyni dinlendirir. Kalp çakrasının enerjisini en çok temsil eden taştır. Enerji tıkanmalarını gidermek ve kalp çakrasını yeniden dengelemek için kullanılır. Kendi ihtiyaçlarımızı ve duygularımızı net bir şekilde anlamamıza yardımcı olur. Kötü şans ve sefaleti önlediğine inanılır.
bereket,
Ve neşe kaynağı olarak görülür. Sevgiyi arttırır, yaşama sevinci verir.
evlilik,
Aile ve arkadaşlık bağlarını kuvvetlendirdiği belirtilir. Negatif enerjiyi nötralize eder. Doğal taşların titreşim ve frekanslara sahip olduğu bilinmektedir. Bu nedenle vücudumuzda bazı etkilere yol açtığı söylenmektedir. Taşların özelliklerinin bilimsel kesinliği yoktur. Tıbbi konularda doktora danışmanızı tavsiye ederiz.
konular.
Burçları, Boğa, İkizler ve Koç'tur. Zümrüt taşı nasıl temizlenir? Taşınızı aldığınızda, kullanım öncesinde ve aralıklı olarak temizlemeniz önerilir. Yapılan temizlik, taşın enerjisini düzenler. Doğal taşların temizliği de doğal yollarla yapılır. Bu temizlikte 4 element kullanılır. Takı ve objelerinizi, taşınızın sertlik düzeyine göre aşağıdaki yöntemlerle temizleyebilirsiniz. Akan su ile temizleme, sert taşları akan suyun altında, 4 ila 5 dakika kadar yıkayarak temizleyebilirsiniz. Deniz suyu ya da tuzlu suda bekletme, sert taşları, 10 dakika kadar deniz suyu ya da tuzlu suda bekleterek temizleyebilirsiniz. Toprağa gömerek temizleme, taşınızı 24 saat boyunca, açık alanda ya da bir saksıda toprağa gömerek temizleyebilirsiniz. Topraktan çıkardığınız taşı, üstündeki tozu atmak için suya tutabilirsiniz. Tütsü ile temizleme, sertlik derecesi düşük taşlarınızı, yaktığınız tütsünün yanına koyarak temizleyebilirsiniz. Mum ışığı ile temizleme, sertlik derecesi düşük taşlarınızı, yaktığınız mumların yanına koyarak temizleyebilirsiniz. Tuz lambası ile temizleme, tüm taşlarınızın enerjisini, tuz lambanızın çevresine yerleştirerek temizleyebilirsiniz. Videomuzu faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.